Bahis TV'den herkese merhaba. 2021-2022 futbol sezonu başlıyor. Süper Lig'de açılış maçı Beşiktaş Rizespor, son şampiyon Beşiktaş Rizespor'u ağırlayacak. Şampiyon dediğimde de Buğra Korkut ve Emir Ateşdağlı'dan gülücükler geldi.
Evet.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Yeni sezon başlıyor. Çok heyecanlı bir sezonu geride bıraktık.
Evet.
Devre arasında da, yani sezon bittikten sonra da Avrupa Şampiyonası, Olimpiyatlar, Copa Amerika hiç ara verilmedi gibi bir şey oldu.
Hiç ara vermedik gibi bir şey sanki ya böyle.
Güzeldi de Avrupa Şampiyonası, Copa Amerika, Messi Arjantin'de kupasına
Çok güzel.
Hep fanı olduğu şeylerin
kavuştu ve
Tabii tabii.
evet,
altını çizerek başladı.
Beşiktaş'ta başladık. Messi devam
Messi son
Messi'nin
ediyor.
şampiyon.
transferi var Paris
Evet.
Tabii Paris
Saint-Germain'e.
Evet.
Ronaldo da işte bir yerlerde penaltı atıyordur falan diyormuşum. Direkt hızlı süremizi de kullanmak adına Beşiktaş Rizespor maçıyla başlayalım.
Öncelikle Süper Lig'e tekrardan hayırlı olsun. 20 takımla oynayacağız bu sene.
Evet.
Hani her sene <laughs> değiştiği için.
Bakalım seneye kaça düşecek?
Evet yani o, tekrar söylemek istedim.
Seneye galiba yine 21.
Ya olabilir yani her yıl değişiyor zaten.
30 da yapabilirler. 40 da olur yani.
30 da olabilir. 20 takımla oynayacağız. Yani bu da 38 haftaya tekabül ediyor.
Evet.
Yani büyük bir Avrupa kulüp takımı gibi bir 38 hafta oynayacak kulüpler. Beşiktaş Rize maçında şenlik olacağını düşünüyorum <laughs> ve Beşiktaş'ın maçı kazanacağını düşünüyorum.
Ben de eğer forvet hattında bir sorun yaşamazsa Beşiktaş, ben de Beşiktaş'ın kazanacağını düşünüyorum. Bir diyorum.
Bu arada Sergen Yalçın'ın Beşiktaş'ta 3. yanılmıyorsam taraftarın karşısına çıktığı maç olacak.
Total.
Totalde. Çünkü geldikten sonra pandemi oldu ve seyircisiz maçlar başladı.
Evet.
Yanılmıyorsam İnönü'nde 2 maça çıktı. Şampiyon takımı taraftar özlemiştir. 20 bine yakın bir seyirci olacak. Burada Beşiktaş'ta tabii en önemli şey şampiyon kadronun Aboubakar haricinde korunması. Yani genelde Beşiktaş çünkü kiralık oyuncularını kaybediyordu.
Ve bence üstüne de koyması.
Üstüne de transferle koyması.
Salih Uçan, Alex Teixeira özellikle bence bu sene
Doğru.
Evet.
damgasını vuracak.
Fark yaratacak bir oyuncu.
Alex çünkü geçen sezon Beşiktaş'ın sorun yaşadığı bölgelerden bir tanesiydi o. Ljajic, Mensah, Oğuzhan'dan tam olarak üçünden toplam bir katkı alamadı. Zaman zaman işte bazen Mensah çıktı, bazen Oğuzhan, bazen Ljajic ama tam bir katkı alamadı. Alex Teixeira orada Beşiktaş adına çok önemli olacak. Tabii bu maçta yok. Rizespor'da önemli takviyeler yaptı. Gökhan Gönül geldi.
Evet.
Caner Erkin de
Konuşuluyor.
Caner Erkin de konuşuluyor.
konuşuluyor. Alper Potuk gitti. Bülent Uygun'la beraber onlar da önemli işler yapacaklardır ama ben de sizin gibi düşünüyorum. Beşiktaş'ın bu maçı kazanacağını, hatta böyle iki farklı
Şenlik tabiriyle.
kazanacağını düşünüyorum. Tabii geçtiğimiz sezona Beşiktaş biraz daha zayıf başlamıştı. Bu sezon Daha buraları iyi geçirirse sezon sonu içinde daha iyi olacaktır diye düşünüyorum.
Aslında şöyle de bir ek yapayım. Beşiktaş'ın bence en büyük sınavı Şampiyonlar Ligi maçlarıyla itibaren başlayacak.
Evet.
Yani oralarda çok zorlanacağını düşünmüyorum ama işte 2017-18 sezonu gibi oradaki geçişlerde bakalım ne yapacak Beşiktaş.
Tabii orada evet. Zaten Beşiktaş o sezonun ikinci yarısını neredeyse full çekmişti ama ilk yarıda kaybettiği puanlar nedeniyle Galatasaray'a şampiyonluğu kaybetti.
Beşiktaş'ın bence bu seneki en büyük rakibi yine kendisi. Ben öyle görüyorum. Yani şu anki tabloda.
Öyle görürüz.
Çünkü çok iyi transferler yaptılar, ne üstüne koydular.
Evet.
Beşiktaş'ı şu anda eğer iç karışıklıkta Sergen Hoca'nın işine karışılmazsa, artı Sergen Hoca da Şampiyonlar Ligi'nde olabilecek ki bu artık makas çok açıldı.
Evet.
Çok normal. Yani Beşiktaş bugün Bayern Münih'ten 5-0 6-0 yenilebilir. Bu çok normal bir şey değil mi? Ama bunun dönüşünde o psikolojik savaşı bir şekilde motivasyonu kaybettirmeyip lige tekrar iyi motive ederse bence Beşiktaş'ın yine dediğim gibi tek rakibi şu anki şeyde kendisi.
Evet, sana katılıyorum. Beşiktaş'ın bir Şenol Güneş şampiyonluğu Kiev'den 5-6-7 maç sonrası taraftar karşıladı.
Evet. Bu yıllardır Galatasaray'da da Beşiktaş'ta hep böyleydi.
Evet.
Çeyrek finaller oynayıp da hiçbir takım şampiyon olamadı Galatasaray dışında. Onda da Fenerbahçe yarı final oynuyordu rakibi UEFA'da.
Evet, orada da Fenerbahçe yarı final.
O yüzden Beşiktaş'ın bence bu sene rakibi kendisi.
Bu arada tabii Beşiktaş'a Mert Günok takviyesi de önemli ligin geri kalanı açısından.
Çok önemli.
Kaliteli bir kaleci.
Bir stoper bir forvet aldığında Beşiktaş gerçekten şampiyonluğun en büyük adaylarından birisi olacak.
Bunun en büyük adayı.
Ve kendi işine bakacak.
Ama lig 38 hafta. Yani onu da tekrar söyleyeyim.
Evet.
Ya tabii ki.
Yani 34 hafta olsa farklı bir şey konuşabilirim ama yani ligin 38 haftasında o 4 hafta fazlalığı çok farklı şeylere gebe.
Çok fark ediyor. İşte Beşiktaş geçen sene bitti, şampiyonluk artık bitti denilerken <laughs> lig o kadar uzun geldi ki neredeyse bir hafta daha
Evet.
Son bir şey söyleyeceğim.
olsa şampiyonluk.
Son 10 yılda kesin şu takım şampiyon olacak deyip de hiçbir takım şampiyon olamadı.
Evet.
Evet.
Nanili, Van Persie'li Fenerbahçe 105 gol atar.
Ha, ben Beşiktaş'ın ikinciliği olmuş o.
2016-17 şampiyonluğu.
Evet, Beşiktaş.
Enzonzili, Serili, Falcao'lu, Babel'li, Feghouli Galatasaray tamam oldu şampiyon.
Evet.
Ocak'ta ilan ederler.
Ben Şenol Güneş'in ikinci sezonu için derim onu.
Olmadı.
Ben de Fatih Hoca'nın ikinci sezonu için derim.
Ama hayır.
Ha.
18-19'daki Galatasaray şampiyonluğu ama orada da geriden geldi, o da diyemeyiz.
Şundan dolayı diyorsun. Beşiktaş iyi takım diye diyorsun. Transferlere göre değil. Ben transferlere göre hani bu takım o iyi kadro kurdular kesin oldu deyip de hiçbir takım şimdiye kadar olamadı.
Anladım. Zaten orada zaten biraz çoğunluk Fenerbahçe yani 7 yıldır olmuyor.
Evet.
Her sene çünkü iyi kadrolarla ve bu sefer oluyorlar şeyiyle giriliyor ama olmuyor diyerek süremizi de kullanmak adına cumartesi yani herkes bir dedi herhalde maç.
İyi kadrolar. Genel olarak evet.
Evet bir.
Beşiktaş kazanır.
Hatta böyle 2.5 üstlü bir kullanılabilir.
1 artı 2.5 üst.
Karagümrük Antep. Geçtiğim senin
Çok zor maç.
Çok zor.
uzmanlık alanın Karagümrük.
Farioli hocamdan dolayı
Evet.
Ama karşıda da Erol Bulut Hoca var.
karşıda Erol Bulut var. Zor bir maç geçecek. Ama Karagümrük kadrosunu korudu. Genel hatlarıyla işte o Bilyalı o hattı korudular. Ya Benatia önemli bir hamle savunmaya. Çok Tecrübeli bence, yani 3 büyük takımda da oynayabilecek kalitede bir stoper.
Evet.
Biraz beklemek lazım bu tip maçlarda. Yani hani şimdi Karagümrük'ün oyun tarzını hafif biliyoruz. Antep'in ne yapacağını ben merak ediyorum. Erol Hoca ile bence iyi de bir Şumudika'dan sonra dirençli ve iyi bir Antep olacağını düşünüyorum.
Dirençli bir Antep olacağını düşünüyorum.
Maçla ilgili ya kontrollü de gidebilir ama Karagümrük oyununu oynayacaktır yine. O sebeple açıklar bulacaktır iki takım da. Ben bir şekilde maçın karşılıklı gol var biteceğini düşünüyorum.
Ben Karagümrük'ün kazanacağını düşünüyorum bu maçı bir şekilde.
Ben maçtan ilk yarı 0'ı öneriyorum ve Erol Bulut'un da sanki o Alanyaspor'la yaptığının bir benzerini Antep'le yapacağını düşünüyorum.
İşte zemin iyi.
Evet.
Olimpiyatta oynayacaklar. Karagümrük bu tip maçlarda işte yine geriden çıkıp alanları bulup çıkmak isteyecek.
Hı hı, evet.
Orada işte Antep'in ne yapacağını bakacağız.
Evet. Altay Kayserispor. Uzun zaman sonra lige döndü Altay.
Çok zor bir maç.
Sen başla abi.
Ben yüksek oran olarak beraberlik diyorum maça.
Ben de Kayseri kazanır diyorum.
Ben Beşiktaş hazırlık maçını da izledim Kayserispor'un. İyi gözüküyorlar. İyi de transferler yaptılar. Fernandes'i çok iyi gördüm. Yani eğer bu çizgisini koruyabilirse sezonda işte Fernandes ne kadar korur onu bilmiyorum ama bayağı etki eder yani Kayseri.
İşte Altay'da yıllar sonra taraftarın öne çıkıyor. Süper Lig maçı falan İzmir'de.
Evet, o da güzel.
Ben de
Altay'ın pek ama kadrosu olarak lige çok hazır olduğunu
Ben evet,
evet.
düşünmüyorum.
Süper Lig kadrosu yapmadılar biraz ya.
Şunu söyleyeyim, Mane, Carlos Mane diye bir oyuncu aldı Kayseri. Büyük iş yapacak ligde. Bir de Gavranovic konuşuluyor. <laughs> Dinamo Zagreb'ten. Yani Gavranovic de gelirse Kayseri gerçekten çok iyi takım olacak bence.
Zor deplasman daha da zorlaşır diyorsun.
Evet.
Hatayspor Kasımpaşa geçtiğimiz sezonun en flash takımıydı Hatayspor.
İki takım. İki takım da güzel bence. Ya Kasımpaşa da her zaman kötü performans sergilese bile hangi hoca gelirse gelsin başına renkli futbol oynuyordu.
Ama yani 6 haftada bir değiştiği için Kasımpaşa'da hocam.
Yani işte evet, iyi kadro kuruyorlar, iyi futbolcular alıyorlar.
Evet.
Ben başlayayım istiyorsan.
Buyur abi.
Ben gollü bir maç olacağını ve 2,5 istiyorum. Gollü maç geçeceğini düşünüyorum.
Ben Kasımpaşa kaybetmez diyorum ve hatta kazanan tarafın da Kasımpaşa olma ihtimalini görüyorum.
Sen geçtiğimiz sezondaki rüzgarı olmayacağını düşünüyorsun Hatayspor'un.
Yo, Kasımpaşa çok iyi çünkü.
Ha, iyi diyorsun.
Yani Kasımpaşa Jorgen, yani forvet transferi tamam.
Evet, Jorgensen.
Eyserik'i aldı. Yani çok iyi bir yaratıcı oyuncu olacak. Hani genel anlamında Kasımpaşa'nın ben kadro olarak Kayseri gibi bu sene daha iyi işler yapacağını düşünüyorum.
Evet, daha iyi kadro Jorgensen falan ligde iş yapabilecek bir oyuncu ama ben Hatayspor'un kazanacağını düşünüyorum geçtiğimiz sezon.
Olabilir. Yani gol de bir maç olabilir tabii.
Gollü de maç olabilir. Pazar geçtiğimiz sezon yani düşmenin eşiğinden dönen Başakşehir bir önceki
Evet.
Son şampiyondu.
sezon şampiyondu. Ve yine ligin en flash takımlarından birisi Çağdaş Hoca ile birlikte de çok iyi işler yapan Alanya.
Ama
Güzel maç olur.
bir şey söyleyebilir miyim?
Güzel maç olacak.
Fakir Premier Ligi gibi bir lig olmadık mı?
Ya doğru söylüyor.
Şundan dolayı diyorum.
Evet.
Vallahi katılıyorum abi.
Fakir Premier Ligi. Ya şu anlamda. Bakıldığı zaman eskiden bir maça rahat bir şekilde bir şey diyebiliyorduk.
Herkese
Şimdi bakıyorsun Başakşehir Alanya maçı.
Zor. Ya her deplasman zor, her maç zor.
Doğru.
Ya fakir Premier Ligi gibi bir lig olur.
Bunu zaten şuradan da bakabiliriz. Şampiyonlara bakalım. 2,5 ortalamalardan şampiyon olunuyordu.
Evet.
80'lere yakınlardı.
Şimdi çok düştü.
Galatasaray'ın ve Başakşehir'in üst üste 69'da şampiyon oldu.
Evet. Çok zor oldu takım.
Yani
Geçen sene 40 maç olmasa büyük ihtimal yine aynısı olacak.
aynı olacaktı.
Ya Anadolu takımları çok iyi scoutlar kurdu, iyi futbolcular getiriyorlar.
Yabancı sınırının serbestliği de orada işte.
Yabancı sınırı.
Yani burada biraz
Evet.
Bu sene yabancı sınırı serbest olsaydı bence daha da iyi bir lig olacaktı bu arada,
Evet.
evet daha da iyi bir lig
Evet.
onu söyleyeyim.
olacaktı.
Evet.
Yani çünkü iyi transferler geldi ligde.
Yani şu an ligde bu arada şöyle bir durumda olacak. Ya bazen hocalar aynı anda iki oyuncu değiştirmek zorunda kalacak.
Evet.
Mesela işte Beşiktaş'ta Rıdvan oynuyor solda. Bir şey oldu. N'Sakala'yı alacak ama orada bir anda ileriden birisini çıkarıp belki
Belki kaleci
Orta sahadan aynen.
Batshuayi'yi çıkarıp forveti alacak, Kenan'ı alacak.
yani.
Öyle değişiklikler yapmak
Evet.
Doğru, doğru.
zorunda kalınacak. Hani Burak'ın dediğini ortalamalar çok düştü. Herkes herkesi yeniyor. Onun da etkisi var yani.
Hı hı.
Ne olur abi maç?
Karşılıklı gol var diyorum ben Başakşehir Alanya maçında.
KG var. Ben ilk yarı beraberlik diyorum ya.
Ben de tam bağırıyor. Yani ilk yarı sıfırı koy. Diğer maça bak.
Yani Aykut Hoca <laughs> bence orada bir sakinleştirebilir gibime geliyor ama Alanya'nın burada ne yapacağını merak ediyorum. Berkan yok.
Ben de
Hani Bakasetas da geçen yılın yarısından sonra gitti. Yeni bir artık orada şeye ihtiyaç var.
bu arada Kolkar'ın geri dönmesi konuşuluyormuş.
Yani hoca olabilir.
Berkan, Salih Uçan, Bakasetas.
Evet.
Yani çok önemli bir
Yani
3 orta sahayı
üçlü gitti.
üçlüsü gitti, evet.
kaybettiler zaten. Babacar'ın kalp sorunu vardı.
Evet.
Hani onun belki oynayıp oynamayacağını net bilmiyoruz. Beklemek lazım biraz bu maçın kadrolarına.
Ben taraf olur da biraz sanki Başakşehir'den yanayım ya.
Ben de Başakşehir'den yanayım.
Ya Başakşehir bir aslında Jorgensen'i mesela alabilirmiş. Yani Kasımpaşa değil de.
Güzel hamle olabilirmiş.
Antalya Göztepe bayağı bir sıcak olacak. Onu
Sen tabii Antalya'yı çok daha iyi biliyorsun.
evet.
Ben Ersun Hoca'nın yenilmeyeceğini düşünüyorum. 1-0 çifte şans diyorum.
Ben de böyle maç sonu 0.
Maç sonu 0. Göztepe'de kötü kadro kurmadı yine.
Evet iyi.
Maç sonu 0 olabilir. İkinci yarı daha çok gol olabilir.
Bu arada güzel yerli takviyeleri de yaptı Göztepe.
Evet.
Adana Demir Fenerbahçe ligin flash ekibi, Balotelli'leri, önemli transfer haftanın maçı.
Gerçekten bu herhalde haftanın maçı.
Fenerbahçe'de yeni hoca, yeni sistem. Yani bence geçtiğimiz sezon çok iyi bir kadrosu vardı ama onu değiştirme yoluna gitti Fenerbahçe. Bence bu kadar değişiklik yapmasa daha iyi durumda olabilirdi.
Sistem de değişti.
Şimdi 3-5-2 oynayacak.
Sistem de değişti. 3-4 3-4
3-4-3, 3 yani
3-4-3 geçiş
3-4-3 oynayacak.
öyle evet, geçiş oyunu.
oyunları falan.
3-5-2 oynamaz. Yani 3-4-3.
Oynamaz. Ya üçlü oynayacak diyelim.
Ya yok ataktayken falan hani değiştire değiştire.
Evet.
Üçlü oynayacak.
Şimdi bunu tutup tutmayacağını göreceğiz açıkçası.
Ya ben Ferdi ve Osayi oynadı.
Geçen
Öyle olacağını o tutmaz diyorum.
ya Fenerbahçe'nin hazırlık maçlarında Fenerbahçe biraz diriydi.
Evet.
İyiydi. Özellikle Pelkas diri bir Fenerbahçe, diri bir Emre Akbaba gördük.
Diri bir Fenerbahçe gördük.
Ben Fenerbahçe'nin gol atacağını düşünüyorum Adana Demir'e. Fakat Adana Demirspor'un da gol atacağını düşünüyorum. Karşılıklı gol var diyorum.
Bu arada Pelkas'ın işte bu sabah omzu
Taraftan kaçıyorum.
Omzu çıktı.
çıkmış.
Maalesef. Geçmiş olsun diyelim.
Geçmiş olsun dileyelim.
Geçmiş olsun.
Çok formdaydı. Çok iyi oynuyordu hazırlık maçlarında. Bence Fenerbahçe'nin şu an en önemli isimlerinden bir tanesi. Hücuma taşıma anlamında.
Şimdi şurada hemen bir teknik olarak bir şey dedi. Sana %100 katılıyorum abi. Hani Osayi Ferdi büyük ihtimal olmayacak zaten.
Evet.
Fenerbahçe Kolasinac'ı istiyor sola.
Evet.
Yani o gelirse zaten sol kanat bek oynayabilecek bir isim. Şimdi burada merkez oyuncularının kritik Şimdi oradaki ikiliye de hoca da transfer istiyormuş zaten.
Çok Gustavo'ya yük biner şu şeyde.
Yani onu da geçenlerde bir yerlerde de gördüm. Birkaç Fenerbahçeli arkadaşımla da konuştuk. Merkezde bir takviye de bekliyor.
Zaten Ozan ve Mert'i hiç düşünmüyor.
Evet.
Gözüken o.
Bir kere fenerbahçe tempolu bir ön hat istiyor.
Sosa'yı düşünmüyor.
Yani ortada iki ikili istiyor. Çünkü Ozan İrfan gibi bir hani 4 3-4-3'te ikili koyarsa öndeki üçlüye zaten topu alacaklar, hani servis atacaklar. Burada en kritik şey forvet transferi ve kanat bek transferi olacak. O ikisinin geldiği zaman Fenerbahçe'yi bir o zaman bakacağız. Çünkü Mesut'la İrfan çok kaliteli başladılar hazırlık döneminde.
Evet. Ama şimdi İrfan'ı da biraz kesti.
Pelkas'la beraber. Ya o olur. Keserli gider çünkü tabii çünkü Mesut'un inanılmaz bir kalitesi var.
Sanki Mesut, Pelkas, İrfan yedek kalacak gibi gözüküyor.
Ve bence bu sene asist sayısında da eğer iyi bir forvet gelirse Fenerbahçe kendini daha çok gösterecek.
Tabii.
Ama bence Fenerbahçe'nin ilk maçtan yargılamak doğru olmaz. Çünkü tamamen değişimle gittiler.
Olmaz.
Ama yine de şampiyonluk yarışında yani
Beşiktaş dışında kimse yargılanmamalı diyebilir miyiz ilk başta?
Ya ben
<laughs> Tek koruyan yani şey yapan o çünkü.
şampiyonluk yarışında olacak Fener.
bence de olacak. Fenerbahçe'yi sanki böyle bir geçtiğimiz sezon Beşiktaş gibi milli aradan sonra bir değerlendirmek
Çünkü
İşte
lazım.
transferler tamamlanacak.
ama Galatasaray da öyle, Beşiktaş, Fener de öyle.
Ya
Ben şu anda tek bir tane santrafor alarak lige başlayacak takım Beşiktaş.
yani ama kadrosu aslında
Fenerbahçe de işte bekliyor.
Ama hem kadro hem baştan aşağı tekrar taktik değişiyor.
Evet.
Ha doğru yani sen Beşiktaş'ı daha avantajlı görüyorum dedin değil mi? Heh,
Onu o gördüğüm
Evet.
tamam, okey, tamam.
için dedim yani Beşiktaş bugün bir tane forvet aldığı anda geçen seneden hatta üstüne koyarak devam ediyor,
Ben anlamadım, pardon.
Hatta Larin formda olsa yine oynayabilir.
başlıyor.
Evet, 6 tane Şampiyonlar Ligi maçı üstüne koyacak.
Evet.
Evet.
Şimdi o yıpratmayı düşün. Fenerbahçe'nin Avrupa Ligi'nde o kadar yıpranacağını düşünmüyorum.
Hayır hayır, anlamadım. Ben kadro hazırlığı anlamında, taktik hazırlığı anlamında dedim.
Tabii haklısın, haklısın. Ben katılıyorum. Bu arada Galatasaray da ona aslında mantık olarak hazır olması lazım ama hazır
Ya
Değil.
değil.
geçtiğimiz sezonun şampiyonu Beşiktaş ilk 7 hafta yok ligde. Yani hatta bu takım ilk 10'a zor girer.
Evet.
Hatırlıyorum ben o şeyleri. Yani oradan başka bir
Tabii tabii.
40 haftada ilk 7 hafta tahammül edilebilir bir şeydi.
seviyeye. Evet.
Şimdi 38 haftada da şöyle düşünelim. İlk 5 hafta, 4 hafta milli araya kadar bir bakılacak.
5 hafta rahat edersin.
Aynen öyle.
Ya bir de işte az önce Burak'ın dediği şey, puan ortalaması düştüğü için öndeki takım çok farkı açamıyor.
Açamıyor.
Evet.
Geçtiğimiz sezon Galatasaray, işte bir ara Fenerbahçe liderdi. Hiç ileri atamadıkları için kendini
Zor maçlar denk geliyor.
Konuşacağız.
zaten bir Beşiktaş attı öne kendini o yakın.
İki saniyede şunu sorayım sana. Lige yeni çıkan iki tane takım var. Biri Adana Demirspor, biri Giresunspor, biri Fenerbahçe ile oynuyor, biri Galatasaray'da. Kesin kazanabilir diyebiliyor muyuz?
Galatasaray ve Fenerbahçe üzerinde değil mi? Diyemiyorum.
Diyemiyoruz değil mi?
Ben ama içeride oynansaydı derdim.
İçeride oynansa evet.
Fenerbahçe içeride.
Yeni çıkmalarına rağmen iki takımın da. O yüzden dediğim gibi her deplasman maçı fakir Premier Ligi gibi oldu.
<laughs> Doğru.
Çok zor.
Adana ben KG var diyorum.
Ben de KG var diyorum.
Yani Fenerbahçe'nin de gol atacağını, hatta ben Fenerbahçe'nin bir tık ibreyi kendine çevirebilir.
Hı hı.
Çünkü çok yani tecrübe anlamında çok tecrübeli
Evet.
Ben Fenerbahçe'nin biraz hazırlık maçlarına da baktım.
Fenerbahçe.
Yani Fenerbahçe 1.5 üstü de önerebilirim.
İki golü de atabilir.
2 gol atar Fener.
Balotelli görür mü ilk maçtan kırmızı kartı?
Çünkü görmez ama Adana, evet,
Yok ya, ama hakemlerin üzerine oynayacağını düşünüyorum.
Bence de kırmızı kart.
Adana'nın o geçişlerde sıkıntısı var ama Beşiktaş maçında gördük.
Belli oldu. Yani ben o yüzden Fenerbahçe'ye eğer Pelkas olsaydı 2 verecektim bu maça.
Evet.
Buraya gelirken Pelkas'ın sakatlığını gördüm. Biraz tempo anlamında, hücumsal anlamda
Ben ilk maçtan kırmızı kart göreceğini düşünüyorum Balotelli'nin.
Öyle mi?
Türkiye Ligi'ne merhaba diyeceğini düşünüyorum. İlk maçtan.
bilmiyorum.
Vallahi öyle bir şey olursa çok yazık olur Adana'ya. Yani
Değil mi?
Evet, aynen.
iki maçta kaçırmış olacak. Neyse.
Diyelim. Ben 1.5 üstü de önerdim.
Tamam.
Güzel bir maç olacak ama. Sivas Konya yani Avrupa'dan yorgun dönecek.
Gelecek.
Yani yine içeride oynuyor ama Sivas çok formda gidiyor.
Evet.
4 maç Avrupa'da
Evet.
Yorgun geliyorlar.
oynamış olacak.
Evet.
Gelecek ama ben Konya'nın iyi transferler yaptığını düşünüyorum. Orta sahaya da Endir Çekici falan hamleleri geldi.
Evet.
Ben Konya'nın bugün kaybetmeyeceğini, yani bu maç üzerinde kaybetmeyeceğini düşünüyorum.
Ben de Sivas'ın kazanacağını düşünüyorum.
Ben ilk yarı beraberlik diyorum.
Yenimalatya Trabzonspor, şampiyonluk isteyen Trabzonspor.
Trabzon'da yorgun.
Yani soru işaretli.
Trabzonspor'da evet, yorgun dönecek. Zor bir maç. Sanki böyle ilk yarı 0. Böyle evet.
Daha böyle biraz daha Abdullah Hoca vitese basıp ikinci yarıya.
Aynen. Bence bir ilk bir 45'lik dinlenme sonrasında bir
Evet.
Ben Trabzon kazanır diyorum ya.
Ben de Trabzon
evet.
Ben Trabzon kazanır diyorum.
kazanacağını düşünüyorum. Ne olursa olsun Trabzon kazanacak bence de.
Bir şekilde Trabzon'un kazanacağını düşünüyorum.
Bakalım Trabzonspor'un da şampiyonlukta ciddi iddialı olduğunu söylüyor.
Çünkü lige galibiyetle başlarsa Trabzon çok önemli olacak Trabzon için. Yani çünkü o şehri de bir hafta sonra içeride erken bir Galatasaray maçına denk geliyor.
Evet.
Hani erken bir galibiyetler olursa Trabzon için daha iyi olur.
Giresun Galatasaray.
Çok zor maç.
Galatasaray'da 4 tane futbolcu yazabilirsin ilk 11'e şu anda.
Evet.
Şu oynayacak diye. Gerisini yazamazsın.
Yani evet
Hangi taktikle çıkacağını yazamazsın. Ne olacağını da yazamazsın.
ama şimdi o yeni transferler geliyor. Onların da durumu
Cicaldau mesela bu maçta ilk kez Galatasaray forması giyecek.
0-0.
Kapalı kutu.
İlk 11 olur herhalde.
Galatasaray'ın sol açığında kim oynayacak Giresun maçında? Bunu yazma imkanı. Bu geçen sene seninle bizim sorunumuz biliyorsun.
Babel.
Evet. Yani o
Belki Kerem oynayacak.
Babel. Ben kendi şeyimi söyleyeyim.
Bilemiyorsun.
Babel, Kerem,
Yok yok, görüş anlamında katılmıyorum demedim
evet.
Muhammed çıkar.
Muhammed.
sana. Hani
Yani ben şunu söyleyeyim mi abi? Bu tip maçlar zor maçlar. Hepimiz zaten aynı fikirdeyiz.
evet.
Galatasaray Denizli hatırla.
Denizli, ama ben şunu söylüyorum. Bence Galatasaray bu maçı bir şekilde kazanacak.
Bence kazanacağını düşünüyorum.
Bir şekilde kazanacak. İyi ya da kötü oyun. Bak onu bir şey diyemem. Ama Galatasaray bir şekilde kazanacak bu maçı.
Galatasaray iyi futbol oynamadan ve ben bunu görmeden hiçbir şekilde Galatasaray bu maçı şu şekilde kazanacak diyemiyorum.
Ben katılıyorum sana.
O yüzden Galatasaray'ın da gol yiyeceğini düşünüyorum. Bir şekilde yiyor o golü ve karşılıklı gol var diyorum maça.
Ben Galatasaray bir şekilde kazanacak diyorum.
Ben de Galatasaray'ın kazanacağını.
Yani bir şekilde Galatasaray ama ilerleyen haftalarda ne olur?
Hı hı.
Bir hafta sonra kaybeder onu bilmem. Ama bu hafta kazanacak.
Hı hı.
İngiltere'den kuponum vardı. Onu da
Hemen verelim. İngiltere Premier Lig'de başlıyor. Güzel bir heyecan olacak. Daha detaylı maçları konuşacağız. Zaten kuponlarımızı Bahis Gazetesi uygulamasından görebilirsiniz. Avrupa maçlarında da sizlerle beraberiz orada. Manchester United Leeds United maçı, ben Manchester'ın kazanacağını ve bir şey göstereceğini Premier Lig'e, biz de buradayız artık geldik göstereceğini düşünüyorum.
Ben de. Evet.
Leicester'ın Wolverhampton'ı yeneceğini, kupayı da alan Leicester Community Shield'ı burada da 3 puanla lige merhaba diyeceklerini düşünüyorum. Haftanın maçı Tottenham Manchester City, çok önemli bir maç. Kupayı kaybeden City ligde kazanmak isteyecektir. Ama ben Tottenham'ın da gol bulacağını düşünüyorum. KG var.
Ben de Yorgun Chelsea'nin buna rağmen Crystal Palace'ı yeneceğini düşünüyorum. Bir diyorum. Tottenham City maçının keyifli bir maç geçeceğini düşünüyorum. Tottenham'ın da gol bulacağını, City'nin de gol bulacağını ve bununla birlikte Tottenham'ın yenilmeyeceğini de düşünüyorum aslında ama karşılıklı gol var diyorum. Manchester United Leeds United maçına da Manchester United'ın kazanacağını diyorum. Ama artı Manchester United'a senin dediğine katılıyorum. Bu sene sanki zirveyi ben zorlayacağını düşünüyorum.
Evet.
Evet, zorlayabilir ama.
Varane ve Sancho hamleleri hani buralara geldik diyor.
Evet, Sancho özellikle uyum sağlarsa.
İşte Solskjaer'de bitecek iş.
Evet, ben de United Leeds maçı var diyorum. Leicester Wolverhampton 1, Tottenham Manchester City maçı ilk yarı 0 diyorum. Ve Messi'ye Paris Saint Germain'de başarılar diliyorum. Bahis gazetesinde kuponlarımıza bakmayı unutmayın. Her gün oraya kuponlarımızı koyuyoruz. Oradan bakabilirsiniz. Kanala da abone olmayı unutmayın. Bir başka programda görüşmek üzere diyelim. Hoşçakalın.